17 Ağustos 1999 depreminin üzerinden 25 yıl geçti. Biz de Sakaryalı vatandaşlara geçen 25 yıllık süreçte Sakarya'da depremle ilgili olarak herhangi bir şey yapıldı mı diye sorduk.
Köydeydik işte, şey etti işte, yıkıldı evler. Buraya çok insanlar, ha buralar hep ev idiler. Bunlar hep yıkıldılar bunlar. Çok can kaybı oldu buraya. Buraya biz zaten 2 gün sonra buraya gelebildik. Gelemedik buraya. Buralar hep yıkıldılar. Ha buralar hep eviydi ha buralar. Hep apartman ha buralar, ha buraya eczane var idi ha buraya. Hep gittiler. Banka var idi ha buraya. İmar Bankası. Hep yıkıldılar onlar. Ula yok, ula yok. Aynı öyle duruyor buralar. Öyle duruyor. Hiçbir şey edemedik. Öyle duruyor.
Vallahi üzüntüden başka bir şey hissetmedim. Çünkü burada olan bitenlerden haberim yoktu. Ama haberini alınca üzüntüden başka bir şey hissetmedim. Yani bizim ihtiyacımız yoktu. Bize göre bir şey yapılmadı. Ama genelde olarak yapıldı yani. Yani kendi ailem olarak yapılmadı.
Korkunç bir şeydi. Allah bir daha kimseye göstermesin onu ya.
Büyük bir felaket geliyor. İçimizi yakan, ne diyebilirim ki? Sözün bittiği bir yer ve Adapazarı olarak bence hiç hiç hazır değiliz. Adapazarı'ndaydım. 75 senedir buradayım, bu sokaktayım. Saraçlar Sokağı'nın sakinlerindenim. 67 depreminde yaşadım. Hiç ders almadım. Gerçekten hiç hiç ders almadım. Hala evimiz duruyor, yarım yamalak. Bu Saraçlar Sokak'ta. Önümüzde 7 tane çocuğumuz enkaz altında kaldı. Parçalarını şeyden topladık, raflardan. Aylarca gelemedik bu sokaklara, ne diyelim. Hala sesimizi işitemiyoruz. Bak şurada ağacımız onların anısına. Benim kızım 17 Ağustos'ta doğdu. Doğumunu kutlayamıyorum.
Deprem geliyor, yıkım geliyor. Yani depremde kalan şehitlerimiz diyelim, onlar aklımıza geliyor. Acılar tazeleniyor da. Bir şeyler yapıldı mı derken 17 Ağustos'u biz yaşadık, bizzat buradaydık zaten. Hiç unutmuyorum, orada vali yardımcıları falan bizim kurumda kalıyorlardı. Bir ay boyunca genelde şehir merkezi, alışveriş merkezleri, spor alanları falan hep öyle kalacaktı. Yerleşim işte Karaman, Korucuk falan gibi işte oralara gidecekti. Sonra ne olduysa bir iki ay sonra aynı sistem, aynı merkez yine oturdu. Ha, bir şeyler yapıldı mı? Tabii ki TOKİ MOKİ bir şeyler yaptılar tabii de. Ama hala şu dar sokağa gittiğiniz zaman yani yukarıya bakamazsınız. Yıkıldı yıkılacak duruyor. Ha, ne bekliyorlar bilmiyorum tabii. De, İnşallah onlar yıkılmadan bu kentsel dönüşüm bir an önce faaliyete girer ve bir daha öyle bir şey yaşamayız.
Bayağı bir korku yaşadık tabii ki. Evlerinde çok sağlam olduğu söylenemez. Normal, o zaman ben Kocaeli'nin köyündeydim. Fındık bahçemiz vardı. Öyle kurtardık ama akrabalarımız hepsi Adapazarı'ndaydı. Maalesef birçoğunu kaybetmiş olduk.
Kentsel dönüşümle ilgili olarak adımlar atıldı mı?
Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Ve aynı tas aynı hamam. Hiç değişen bir şey yok.
Çok kötüydü. Ben enkazdan çıkmış bir insan olarak çok berbattı. Bir tane kaybımız var hatta.
Kentsel dönüşümle ilgili şehirde bir şeyler yapıldı.
Ama Adapazarı merkez olarak hayır. Daha gördüğümüz yıkık dökük evler bile duruyor.
Tabii ki çok acı verici bir şey. Yani Allah kimsenin başına vermesin. Bir daha da başımıza böyle bir şey gelmesin. Hayırlısı olsun diye tabii ki üzücü bir şey yani.
Kentsel dönüşümle ilgili siz bir şeyler olduğunu görüyor musunuz?
Vallahi ben şimdi kendim Karabük'te olduğum için bana göre Sakarya çok güzel bir yere geldi. Çok da düzgün bir yere geldi. Gördüğüm kadarıyla da belediye başkanı da çalışıyor. Sosyal faaliyet de var. Ben seviyorum, hoşuma gidiyor.
O zaman kıyameti yaşadık. Mesela ilk vurduğu zaman kalktım, kelime-i tevhid getirdim. Başımı yastığa koyuyordum. Kıbleden bir daha vurdu. Bu sefer öyle dönmeye başladı adam.
25 yılda depremle ilgili şehirde kentsel dönüşüm...
İnsanlar hiç akıllanmadı. Yine o çatlak binaları sıvadılar, oturdular. Allah göstermesin. Yarın büyük bir afat olduğu zaman bu binalar hepsi gidecek. Bu gerçekleri maalesef belediyede görmedi, valiliklerde hiçbiri görmedi.
Şimdi o geceyi anlatmak gerçekten çok zor. Ama çok kötü bir geceydi. Çok yakınımızı kaybettik. Evimiz yan yattı. Kamplarda kaldık bir seneye yakın. Balıkesir'de de kaldık. Makine kimyada oradan PTT'ye geçtik. Yani çok kötüydü. Allah bir daha yaşatmasın hiç kimseye.
Kentsel dönüşüm olarak çalışmalar yapılıyor mu sizce? Görüyor musunuz?
Valla ben göremiyorum. Maalesef göremiyorum. Ve çatlak binalar, mesela Çark Caddesi, Atatürk Okulu'nun olduğu oralar çok berbat. Üstlerini güzel yaldızladılar, boyadılar ve insanlar hala oturuyorlar. En ufacık aynı bir deprem olduğu zaman oralar yerle bir olacak. Ve hala inatla aynı yerde oturmaya uğraşıyor insanlar. Yani bu sıcaklarda biz hala yani bir an hep olacak gibi bir tedirginlik içindeyiz. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu korusun. Gerçekten çok zor bir durum. İnşallah bir daha yaşamayız.